Herkese selamlar. Bugün sabotajda herkes tek modunda M4A1 ile yargı dağıtacağız. Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Sizlere oyunun gizli operasyon silahını göstereceğim. Yani bu silah o kadar güçlü ki size anlatamam. Bu arada oyunun sesi az mı ya? Geçenki videoda az çıkmış. Ben biraz arttırayım. Abicim bu silah o kadar güçlü bir silah ki yeni keşfettim. Şöyle bir olay oldu. Rastgele bir kasa açıyordum gümüşle. Ve baktım ki M4A1 lazer çıktı. Dur dedim, hazır lazer varken bir deneyelim silah nasıl vesaire. Yani üst eklenti, susturucu vesaire olmamasına rağmen yani çok dehşet bir sprey ve hasarı var. Sprey çok kolay. Dümdüz yani vuruyorsunuz neredeyse. Ben de yeni yeni alışmaya başladım. Aynı zamanda yani 3-4 mermi ölebiliyor. Yani o kadar güçlü ki yeleği olmayanlarda normalde atıyorum Groza'yla 5-6 mermi ölüyor ama M4A1'de 3-4 mermi ölüyor. Feci şekilde güçlü. Aynı zamanda üst eklenti vesaire aldık mı? Bakar mısınız şuna abi, sekmiyor silah sanki ya. Umarım nörflemezler. Yani yok edici diyebiliyoruz kısacası. Ulan öldük lan orada. Bugün full M4 oynamayı düşünüyorum. Bu arada videomuza like atıp kanala abone olursanız daha beni mutlu edersiniz. Evet. Lazerimize yargı dağıtacağız. Dur bakalım lazersiz nasıl oluyor merak ettim. Görüyor musunuz? Silah sekmiyor arkadaş. Silah sekmiyor ya. Goodbye. Bak lazersiz de güzel oluyor. Sesini birazcık daha mı açsam, ne yapsam ya? O çok açtık gibi sanki ama. Umarım sıkıntı çıkmaz diye düşünüyorum. Bye bye, goodbye. Evet, arkadan gelen var. Pompalı moduna geçenler var arkadaşlar. Seni bir Aa, ölmedi lan. Abi canım bilim kalmış ve başkaları aldı ya. Neyse, bu el birinci olacağımız için hiçbir türlü sıkıntı yok arkadaşlar. Kafamız rahat. Abicim oradan sıkıyor, buradan sıkıyor. Ben nasıl böyle birinci olacağım? Nasıl böyle kill alacağım ya? İyi ki bir silah gösteremedim size ya. Şöyle vur abicim şunu da. Abi bak. Kolsuzluğum tuttu. Niye böyle oldu bilmiyorum gerçekten. İşte bu silahı sabotaj oynarken keşfettim. Yani <laughs> oyunu değil, sabotaj modunu. Yani rekabetçi diyebiliriz. Orada keşfettim. Yani ezip geçiyordum yani. Çok beğendim. Dedim ki bir videosunu çekmem lazım. Yani video içeriği de arıyorum. Biliyorsunuz sabotaj başvuru formları var. Sabotaj oyunu YouTube destekçilere, yani video çekenlere, içerik üretenlere destek veriyor.
Video çekmem lazım bol bol kabul edilmek için. Hazır ama bu gelmişken bunu çekmek istedim. Yani sizlere boş bir video çekmek de istemiyorum. Bazı kanallar gibi. <laughs> Vallahi gülesim geliyor arkadaşlar ya. O kadar gereksiz çeken var ki video. Ben anlamıyorum ya. Adam bir silahın şovunu yapıyor. <laughs> Tarıyor sadece bak. Almış M4 A1'i. Tarıyor abi. Uf, şov. Oğlum şov dediğiniz şöyle olur. AWP ile dönersiniz sıkarsınız. Veya AWP ile noskop atarsınız. Veya adam buradadır, siz daha şuradasınızdır. Adamı vurursunuz kafadan. Güzel bir şekilde. Onu anlamıyorum ben gerçekten ya. Gel abicim gel, şuradan çık bakalım. Ha, buna üst eklenti gelse ne olur acaba ya? Cidden haftanın ikincisi olacağım büyük ihtimalle. Oradan 75.000 altın gelecek. Kasa açılımı videosu falan da gelecek zaten. Çekiliş falan yapabilirim, kasaki çekilişi. YouTube kanalım için. Belki gelişmemize yardımcı olur, kim bilir. Göreceksiniz zaten. Umarım güzel bir taarruz eklentisi çıkarabilirim. Herhangi bir silah. Bu tek M4A1 içinde şunu patlatalım. Öldü mü lan? Ölmemiş. Başkası öldürmüş. Goodbye. Bak yok ediyor, görüyorsunuz mu? Ah be, ölmedi ya. Birisini C4'le almak istiyorum, bir saniye. Kendim almak patlamadı lan. Baka girdi galiba. Bak gene. Neyse. Boş verin arkadaşlar. Biz kendimizi C4'le şey yapacağız diye, öldüreceğiz diye sıralamadan düşüyoruz. Bak arkadan pompalı da geldi, gördünüz mü? Hain. Hain Kostok. Ulan gene korkuttunuz beni ya. Mermi değiştirmesi de güzel ya. Aha. Of of of. Hareketleri kes, hareketleri, hareketleri. Hop, yargı şov. Altında biri falan mı var anlamadım ki. Birisi geliyor galiba. Ha, pardon, burada geçmiş sadece. Şöyle, evet. Abi 22 kill almışım ama birinci değilim. What the fuck are you doing? Adam benden daha az ölmüş lan. Onu fark ettim. Lan oğlum, kuledeki adamı öldürürüm. Ya normalde ben Groza oynardım da. Normalde Groza oynardım da ama oynamıyorum. O yüzden dua edin arkadaşlar. Yani çekerdim emaneti, anladınız.
M4'ün bir çakması HK oynayalım, çaktırmayalım bu arada arkadaşlar. Sıkıldım M4A1'den, ben bir silah çok bağlı kalamıyorum. Ananı avradım. Oha, ödüm koptu. Neyse dur. Videomuzun konusu. Aa, yanlışlıkla Groza aldım arkadaşlar ya. Of of, lanet olsun. Tüh, arkadaşlar talihsizlik ya. Vallahi talihsizlik ya. Bilerek yapmadım arkadaşlar. Neyse dur alalım arkadaşlar bir saniye. <clears throat> Evet oynayalım arkadaşlar, lazım bize. Önünde adam var. Hem de pompik. Veledinho, pompik Veledinho'su seni. Geçen tabanca atıyorduk herkes tek modunda. Revolver'la şov yapıyorum. Baktım millet Glock 19 çekmeye başladı. Tarıyorlar. Ulan bir sinirlendim. Dedim lanet olsun lan, alın lan. Glock 19'u bir aldım gençler. Öldüremedim kimseyi. Çünkü alışık değilim o silah. Hayır, kimse beni görmesin. Pusacağım buraya. Of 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 of. Onu öldürmeyecektim ya. Hayır, hayır. Bir adamı vuramıyorum ya. Görüyorsunuz mu şu işi abi? Birinci olurum dedik de. Ya adamlar beni geçmiş ya. Vallahi adamlar beni geçmiş arkadaşlar. Ama ben kill'e bakarım kardeşim. Skora bakmıyorum biliyorsunuz. <laughs> Neyse komik değil. Bir dakika. Nerede bu? Nerede bu? Smoke içi vuruyorum. Smoke içi evet vurdum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. 5 kill aldım. Hileyim ya. Allah. Nerede lan? Of of. Görüyorsunuz mu ya? Atalım bir. Belki birisi ölür umuduna ama kimse ölmüyor. Aha adam burada. Hop güle güle. Hemen mermi değiştirelim arkadaşlar. Of of of, yargı dağıtıyorum abi M4 abiyle ya. Gel buraya, çık önüme, direkt öl. Ölmedi. Çünkü bir mermim kalmış, haberim yok. Aha! Ana! Şeyimde ben komple şarjörü bitti ya. Oğlum ölün lan artık. Ne yaptınız? İksir falan mı içiyorsunuz çaktırmadan, anlamıyorum ben ya. Ah, onu öldüremedim. Kaç kilo abi? 36 kill. Tamam, oyunun hala birincisiyim abi, sıkıntı yok. No problem, pompalıcı veletler size. Adam bu arada Chris Factory varmış. Adamı niye pompikçi dedim bilmiyorum. Öldürdüm. Bravo. Bir dakika kaldı. Son bir dakika.
Dur lan. Oğlum pompalı ya buraya ya. Çıldırıyorum. Oğlum ben de alacağım lan, lanet olsun lan size. Aha. Abi pompalıyı da beceremiyorum ya. Ben niye bu kadar noob'um bilmiyorum arkadaşlar. Şuna bak. Neredesiniz lan? Çıkın lan ortaya. Hainler. Abi adam ölmüyor. Millet bana bir kere vuruyor, ölüyorum ya. Ben adamı 3 kere vuruyorum. Ölmüyorlar ya. Ya <laughs> vallahi bu da öldü. Çok mutluyum arkadaşlar. Ben de pompalıcı bir velet oldum. Oley be. Tek attım be. Bravo. Maçı kazandım. 42 kill'lemde ya. Gene oyunun birincisiyiz. Neyse gençler, çok boş yaptık. Ben kapatıyorum videoyu. Umarım beğenmişsinizdir diyorum. Herkes Allah'a emanet, seviliyorsunuz. Videolara like atarsanız çok sevinirim. Yorumlar da gelsin. Kendinize iyi bakın. Bir daha kendinize iyi bakın.